Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abdülhamid skutura biniyor. Abdülhamid, gel bu tarafta bin oğlum, bak düşüyorsun. Gel bakalım. Yavaş yavaş oğlum, düşersin. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Yavaş yavaş. Başım döndü Abdülhamid, başım döndü. Başım döndü Abdülhamid. Şöyle ileri doğru git oğlum. Sür oğlum, hadi sür. Yavaş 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 düşeceksin, yavaş. Gel bu tarafa gel, gel bu tarafa gel. Oğlum ayakta binmen gerekiyor, o şekilde değil, o şekilde değil. Abdülhamid. Oturarak değil oğlum. Ayakta binmen gerekiyor. Hayır. Bak düştün düştün. Kalk kalk kalk. Ayakta sür oğlum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yoruldun oğlum. Abdülhamid bu tarafa gel oğlum. Gel gel. Yola çıkmak yok oğlum, yola çıkmak yok. Burada süreceğiz, tamam mı? Hadi bakalım, yavaş yavaş. Dön bakalım, hadi dön dön dön. <laughs> Düşeceksin düşeceksin. Başım döndü Abdülhamid. Yola çıkmıyoruz, yola çıkmıyoruz Abdülhamid. Hadi Abdülhamid. Ne varmış oğlum orada? Ne varmış oğlum orada?
Bak.
Hmm, oyuncak varmış. Koy bakalım skuterını. Diğerini de koy. Böyle binebilecek misin? Olmadı, olmadı. Sür bakalım. Düşürdün Abdülhamid. Hadi bakalım, sür bakalım. Sür. Dön oradan Abdülhamid, dön bakalım. Dönebilecek misin? Dönemedin mi?
Düşeceksin Abdülhamit. Yavaş oğlum, yavaş, vurma vurma. Neye bakıyorsun? Hayır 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 hayır. Yapma, hayır Abdülhamit, hayır. Hayır hayır. Abdülhamit.